Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün şöyle arkamda görmüş olduğunuz gibi devasal bir arazi var. Böyle ormanın içerisindeyiz. Neredeyiz? Hemen size onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu an Bornova'nın en yüksek köylerinden birindeyiz. Kayadibi köyünün oralardayız şu an. Böyle güzel doğayı sizlere drone uçuşlarıyla göstermek istedim. Hem de drone'un bu havada böyle bir kırsal yerde ne kadar gönderebiliyoruz uzaklık olarak ya da yukarıya doğru, hepsini sizlere detaylı bir şekilde göstermek istedim. Şimdi bazı veriler var. Bu drone'u alırken siz de o verilere bakarak alıyorsunuz. İşte yirmi kilometreye kadar düz yönde gittiği yazıyor. Ama bunlar tabii ki oradaki veriler arkadaşlar. Şimdi hava şartları, G P S sinyalleri, bunları hepsini etkiliyor uçuşlarda. O yüzden o verilere ulaşmak bence biraz zor. Ama yine de o verilere yakın bir uçuş yapabilirsiniz. Tabii ki her şey normal olduğu zaman, stabil bir zamanda, stabil bir güzel bir havanın güneşli ve G P S'in fazla olduğu bir yerde yapabilirsiniz. Ama rüzgar vesaire bazı faktörler dediğim gibi bunları etkiliyor. Şimdi ben de ilk önce sizlere bu bilgileri vermek istedim. Şimdi hem bu güzel doğayı sizlere göstereceğim, hem de akabinde çok farklı uçuşlar deneyeceğiz ve çok güzel görüntüler alacağımıza eminim. Siz de fazla bekletmemek adına gelin hep birlikte videomuza başlayalım. Evet, şu an drone'umuzu çalıştırdık arkadaşlar. Şimdi bir yandan şöyle göstereyim. Ekran kaydı da alacağım. Ekran kaydı da bir yandan başlasın. Video kaydını da başlatacağız şimdi. Evet, şu an bütün kayıtlar başladı.
Home points updated.
Şöyle bu güzel doğayı hep birlikte biraz gezelim arkadaşlar. Burada gerçekten çok güzel manzaralar var bu arada. Muhteşem kareler kaydedebilirsiniz. Şu an ne kadar uzaklığa gittiğimi, dikey yönde ya da yatay yönde hepsini zaten ekrandan görüyor olacaksınız. Videonun sol köşesine bırakıyorum arkadaşlar. Ekran kaydını da oradan detayları görebilirsiniz sizler de. Şimdi oldukça ilerledik. Şöyle biraz dönelim.
Bu arada hava sıcaklığı üç derece arkadaşlar. Bu bilgileri de vermiş olayım. Yani bunlar da drone'unuzu uçururken bazı engellere takılmanıza sebebiyet verebilir. O yüzden bunları da göz ardı etmeyin arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu an tam olarak da buradayız. Şu an kendime doğru gelmesini isteyeceğim drone'un. Şu an ufak ufak bize doğru drone geliyor. Bu arada arkadaşlar sinematik modda uçuruyorum. Hızlı bir modda uçurmuyorum. Çünkü hava oldukça rüzgarlı ve soğuk. O yüzden sizler de bunları uçururken dikkat edin arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi bana doğru drone geliyor. Şöyle biraz alçalalım. Geriye doğru gidelim. Böyle serbest uçuşlar arkadaşlar kimsenin olmadığı lokasyonlarda denersiniz. Sizler için gerçekten çok daha sağlıklı olur. Çünkü diğer türlü bir engelle karşı karşıya gelirseniz bir problemle yüzleşebilirsiniz. Bu sefer Allah korusun drone'unuzu da düşürebilirsiniz. Şöyle biraz da yukarıya doğru gidelim hep birlikte. Bu arada çok fazla rüzgar olduğu için drone biraz sarsılıyor. Şöyle bakın, ağaçların falan yanlarından geçeceğim. Ama buralarda biraz yükselmem gerekebilir. Çünkü elektrik telleri falan vesaire de var oralarda. Bunları göremezseniz drone'unuzu düşürebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle devam edelim yol boyu. Hatta biraz daha yükselelim. Sizlere biraz daha köyü yukarıdan göstermek istiyorum. Şöyle biraz daha yukarılara çıkalım. Şu an köyün zirvesindeyiz diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada oldukça yükseldik ve inanılmaz bir rüzgar var. Şu an uyarı vermiyor ama kendimden biliyorum, inanılmaz bir rüzgar var. Bu rüzgara rağmen drone gerçekten başarılı bir şekilde uçuş sergiliyor. Bugün de hava yağışlı gösteriyor arkadaşlar. Umarım bir yağışa falan da denk gelmeyiz. Çünkü yağışlı havalarda drone'unuzu kesinlikle uçurmamanız lazım. Çok büyük tehlikeler arz ediyor. Kesinlikle yani drone'unuzu yağmurlu havalarda sakın uçurmayın. Pervaneler ve motor direkt otomatikmen durur ve drone'unuz bu sefer bir yere düşer. Ondan sonrasında bulmanız çok da zor olabilir.
Bu arada şöyle köyü detaylı bir şekilde de göstereyim arkadaşlar size. Gerçekten muhteşem doğası olan bir yer burası. Şöyle hatta biraz daha yükselelim. Şu an yüz yirmi metreyi aşıyor. Sert rüzgar uyarısı verdi. Hemen ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın böyle durumlarda size böyle direkt göstermek istedim. Hızınızı bir tık hızlandırıyorsunuz. Drone'unuzu bir tık aşağı yönde, yani yüksekliğini azaltıyorsunuz. Ve size doğru direkt çeviriyorsunuz geliş açısını, uçuş yönünü yani. Sonrasında hemen size yakın bir tarafa doğru gelmesini sağlıyorsunuz. Yukarılarda çok daha fazla rüzgar olduğu için o yüzden size doğru gelirken drone kesinlikle drone'unuzu alçaktan uçurun arkadaşlar. Bir yerden sonra zaten size doğru geldiğini gördüğünüz zaman çok rahat drone'unuzu böyle aşağı yönde indirip sonrasında size doğru getirebilirsiniz. Bu videoyu niye çekiyorum arkadaşlar? Şimdi çok arkadaşım soruyor. Özelden de çok fazla mesaj alıyorum bununla ilgili. İşte abi uçuruyorsun ya da kardeşim uçuruyorsun ama nelere dikkat ediyorsun vesaire falan gibi gibi. Şimdi herkesin bunlar başına kesinlikle geliyor. O yüzden bu şekilde serbest bir uçuş sizlere göstermek istedim ki bir problemle karşı karşıya gelirseniz eğer sizler de bu şekilde hemen drone'unuzu kendinize doğru benim yaptığım gibi hızlı bir şekilde geçiş yaparak ve hızını arttırarak, yüksekliğiyle azaltarak kendinize doğru gelmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi gelin bir de şöyle döndüreyim drone'un görüş açısını. Şu karşı tarafa doğru gidelim. Şöyle şu tarafa doğru gideceğiz. Şöyle manzarayı da göstermek istiyorum bir yandan size. Gerçekten çok güzel yerler. Şu yukarı tarafa bakar mısınız? Nasıl sis gelmiş. Köyün manzarası gerçekten muhteşem arkadaşlar. Şimdi sizlere buradan farklı bir lokasyona götüreceğim. Oradan da böyle farklı farklı kareler alacağım arkadaşlar. Böyle değişik bir video olsun istiyorum.
Şimdi oldukça ilerledik. Hatta şöyle geri çevireyim arkadaşlar. Şu an nerede olduğumuzu net bir şekilde de görün istiyorum. Şu an bakın tam olarak şuradayız. Yani mesafe bayağı var. Kuş uçuşu uçtuğumuz için yokmuş gibi gözüküyor ama oldukça uzağa gittik. Hatta şurada böyle küçük küçük göletler var arkadaşlar. Şöyle biraz zoom yapayım hatta sizlere biraz göstereyim. Görüyor musunuz? Burada böyle piknik falan yapabiliyorsunuz. Alt taraflarda böyle piknik alanları falan da var. Çok güzel yerler gerçekten. Yazın muhteşem oluyor. İzmir'in sıcağını bilen bilir zaten. Böyle bir sıcakta buralara gitmek ve kamp yapmak gerçekten çok güzel oluyor. Şu an yine sert rüzgar uyarısı verdi arkadaşlar. Şimdi bakın yine aynı taktikle geleceğiz. Şöyle biraz yüksekliğini drone'un indiriyorum. Sonrasında geliş açısını da benim olduğum yöne doğru çeviriyorum. Ve normal hızla geliyorum arkadaşlar. Sinematik moddan çıktım. Normal hızla şu an bana doğru drone'un gelmesini sağlıyorum. Bu arada elektrik tellerini drone algılıyor arkadaşlar. Ama yine de sizler de bunlara dikkat edin. Onların çok yakınından uçurmamaya çalışın. Çok daha sağlıklı olur. Şu an görüş açıma henüz gelmedi drone. Şöyle alçaktan yukarıya doğru biraz yükselelim. Evet. Şu an görüyorum zaten. Görüş açıma da geldi. Bir tık daha böyle yüksekliğini tekrardan indirdim ve bana doğru gelmesini sağladım. Evet. Sizlerin de görmüş olduğu gibi şu an hızlı bir şekilde drone'u yanıma kadar getirdim arkadaşlar. Şimdi şuradaki manzarayı aslında sizlere göstermek istiyorum. Gelin hep birlikte bir de şuradaki manzaraya bakalım. Şöyle açıyı da biraz hazırlayayım. Şimdi sinematik moda alıyorum arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir geldiğiniz zaman şuradaki manzaraya bir bakar mısınız? Şu an şuradaki boşluk mu diyeyim artık, manzara mı diyeyim? Yani burayı kesinlikle sizlere göstermek istiyorum. Muhteşem yerler. Yani bu doğayı böyle coğrafya ya da farklı farklı yerleri gerçekten drone ile gezmek muhteşem oluyor arkadaşlar. Böyle yerleri yani gidip gezmeye kalksanız mümkün değil, gidemezsiniz. Şöyle bir yerdeyiz.
Şimdi drone'u eve çağıracağım arkadaşlar ve videoyu bitireceğim. Şimdi ekranlarında şöyle iniş ve eve dön diyorum. Ve şu an drone otomatik olarak eve kendisi dönecek. Şimdi normal moda alayım arkadaşlar. Normal modda kendisi drone'u nereden kaldırdıysam direkt oraya gelecek ve orada duracak. Şu an ben de bir açıdan yürüyorum arabaya doğru. Arabanın yanından kaldırmıştım. Bakalım kaldırdığımız noktaya iniş yapabilecek mi? Şu an sizler de zaten sesi duyuyorsunuz. Drone şu an üstümüzden geldi ve iniş noktasına çok yakın bir konumda. Gördüğünüz gibi şu an kalktığı yeri otomatik olarak çiziyor ve yavaş yavaş inmeye başlıyor arkadaşlar. Farkındaysanız zaten aracın hemen yanından uçurmuştum. Şimdi şöyle göstereyim inişinizi arkadaşlar. Bakın. Aynı konuma tekrardan inişini sağladı. Arkadaşlar şu an bulunduğumuz konumu değiştirdik. Biraz önce çok farklı bir yerdeydik. Şimdi oraya yakın ama yine çok farklı görüntüler alabileceğimiz bir yere geldik. Şöyle nerede olduğumu da ufaktan göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir vadinin içerisindeyim. Burası Homeros bir diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle çevreyi biraz sizlere göstereyim. Şu şekilde böyle sular akıyor. Kışın burası gerçekten çok güzel. Hatta yazın da çok güzel böyle doğası olan bir yer. Çok farklı böyle manzaralara şahitlik edebilirsiniz. Ama yazın gelmenizi çok daha fazla önerebilirim. Çünkü yazın İzmir çok fazla sıcak olduğu için gerçekten buralar on numara yer. Çünkü gelip serin bir şekilde kamp yapabilirsiniz, piknik yapabilirsiniz. Şimdi bu alanı bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burayı komple size drone ile göstereceğim. Hadi hemen başlayalım o zaman. Arkadaşlar şimdi bir yandan yine sizlere ekran kaydını da vereceğim. Hatta şöyle göstereyim. Diğer yandan da böyle burayı drone ile birlikte hem seslendirerek hem de göstererek sizlere sunmak istiyorum. Umarım burayı da beğenirsiniz. Şu an kış şartları olduğu için biraz böyle yapraklar falan tabii ki dökülmüş. Ama gerçekten çok da güzel bir yer. Kışın ben daha çok seviyorum böyle alanları ama sizler tabii ki yazları da tercih edebilirsiniz. Yazları da gerçekten çok güzel bir lokasyon gerçekten burası.
Ama kışın böyle karavanla böyle sulak yerlerde, suyun aktığı yerlerde konaklamak falan çok da güzel oluyor. Şimdi sizlere tam olarak şöyle ilk önce bir vadiyi göstereyim arkadaşlar. İlk önce yukarıya doğru, yani biraz daha yükseltinin fazla olduğu yerlere doğru gitmek istiyorum. Şu şekilde biraz yükselelim. Nasıl bir yerde olduğumuzu siz de biraz daha iyi anlayın istiyorum arkadaşlar. Şöyle sinematik modda ufak ufak uçmaya başlayalım. Şimdi biraz yükselelim. Burası bu arada bayağı büyük bir alan arkadaşlar. Böyle vadinin büyüklüğünü zaten birazdan göreceksiniz. Hatta uzunluğunu da diyebilirim. Şöyle yukarılara doğru çıktığım zaman çok daha iyi anlarsınız. Şu an önümde gördüğünüz alan Homeros bir diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle buralarda böyle su alan arkadaşlar oluyor. Çeşmeler falan var. Çok da güzel suyu var buraların. Hemen gösterdiğim yerde zaten burası bitiyor. Sonrasında bir yol yok arkadaşlar. Şöyle biraz daha yükselelim hatta. Şöyle yukarıyı göstereyim. Bu arada şu yukarı yerlerde de köyler var. Şöyle biraz zoom yapayım arkadaşlar sizlere.
Battery level is low. Aircraft will return to the home point in ten seconds.
Evet, şu an pil uyarısı verdi arkadaşlar. Şimdi bakın bu şekilde bir pil uyarısı aldık.
Return to home.
Bakın hemen eve dönüş uyarısını verdi. Bunun olması çok iyi oldu. Mesela bir anda piliniz bitti ve drone'unuzun geri gelmesi gerekiyor. Hiçbir şeye dokunmadan, tabii bu özellikler, bu ayarlar sizlere açık olması lazım bu arada. Direkt drone'unuz eve doğru geliyor ve diyor ki şu anki pille en fazla eve kadar uçabilirsiniz. Ben de şu an hiç dokunmuyorum şu drone'a. Şu an kendisi eve doğru inecek.
Landing.
Zaten arabanın oradan başlatmıştım videoyu. Bakalım aynı yerine inebilecek mi? Evet, şu an geliyor. Şu an engel olarak algıladı aracı. Aracın üstünden başlatmıştım aslında videoyu ama şu an aracı bir engel olarak algılıyor. Yine de inişini tamamlayacak mı bilmiyorum tabii ki. Şöyle o zaman biz boş bir alana indirelim.
Low battery.
Aracı araba olarak algıladığı için arkadaşlar iniş sağlamadı.
Return to home prompted.
Şöyle kendime doğru da hatta çevireyim drone'u. Şimdi buraya in diyeceğim ve inecek. Şöyle inişe izin verelim.
Landing.
Evet, gördüğünüz gibi şu an inişi tamamladı. Drone'umuzu çalıştırdık arkadaşlar.
Take off. Home point updated.
Şu an şarjımızı doldurduk. Tekrardan uçmaya hazırız. Şimdi size şöyle biraz önce şu tarafı göstermiştim arkadaşlar detaylı bir şekilde. Şimdi şöyle biraz yükseleyim. Bu tarafı göstermek istiyorum. Burada da gerçekten çok güzel manzaralar var. Siz şu an görmüyorsunuz ama şöyle biraz yükseldiğimiz zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Şöyle biraz daha yükselelim. Evet, şu an hareket etmeye hazırız. Şöyle sinematik modda devam ediyorum arkadaşlar uçuşa. Gerçekten çok güzel yerler. Şöyle biraz daha hatta yakınlaşayım. Bu arada böyle uçarken zoom da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle detaylı bir şekilde göstereyim sizlere. Böyle bir alandayız. İki dağın arasındaki bir vadi burası bu arada. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Gerçekten hava da bu arada çok soğuk. iki derecede bu hava bu arada burada. Hatta şu an konuşmakta bile zorlanıyorum arkadaşlar. Bu çekimleri sizlere yapabilmek ve buraları gösterebilmek adına inanın çok fazla emek harcıyorum. Eğer sizler de beğeniyorsanız arkadaşlar bu içerikleri beğeni tuşuna basıp bana destek olabilirsiniz. Hatta kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde de kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada vadi bitti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonrasında ulaşım yok. Şöyle biraz tekrardan geriye dönelim. Şöyle göstereyim alanı sizlere tekrardan. Böyle bir alan arkadaşlar. Şöyle hatta sert rüzgar uyarısı verdi yüksekte olduğumuz için. Şuradan bir de fotoğraf çekelim. Güzel bir anımız olsun. Sert rüzgar uyarısı verdi görmüş olduğunuz gibi tekrardan. Ekranda da sizler de görüyorsunuz. Şöyle biraz alanı sizlere detaylı bir şekilde göstereyim istiyorum. Şu an diyor ki kumandayı drone'unuza doğru ayarlayın. Çünkü sinyali almakta güçleniyor diyor. Şöyle biraz kendimizi drone'un bizi görebilecek bir açıya getiriyoruz bu arada. Şu an niye serbest uçuş yapıyorum bu arada arkadaşlar? Çünkü böyle uçuşlarda sizler de yarın yaptığınız zaman zaten hepinizin başına bunlar gelecek. Bu şekilde hiç videoyu kırpmadan, oynama yapmadan sizlere natural bir şekilde göstermeye çalışıyorum ki sizlerin de başına böyle şeyler geldiği zaman ne yapabileceğinizi hemen öğrenin, şaşırmayın. Çünkü bir anlık böyle refleksle yanlış bir şey yaparsanız farklı farklı sonuçlarla yüz yüze gelebilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz gibi zaten drone beni geçti. Yani yaklaştık. Hatta şöyle biraz yukarıya doğru çıkartacağım arkadaşlar drone'u. Yüksekliğini biraz arttırayım. Bunu da niye yapıyorum? Şöyle görün bu arada ne kadar yükseldiğimizi. Uçuş irtifası diyor yüz yirmi metreyi aşıyor. Araç diyor çok fazla yükseldi.
Yani ne kadar yüksekliğe çıktığını aslında kuş uçuşu böyle alanını da göstererek sizlere bunu yapmaya çalışıyorum ki böyle alanlarda bu kadar ilerleyebiliyorsunuz. Hatta şöyle biraz da düzeltelim gimbalımızı. Homeros Vadisi böyle bir alan arkadaşlar. Gelip görebilirsiniz. Buralarda böyle piknik yapabilirsiniz. Şimdi kendime doğru çağıracağım drone'u ve ufaktan inmesini sağlayacağım. Bakın isterseniz manuel olarak da indirebiliyorsunuz. Şimdi biraz önce drone'umuzun şarjı bitmişti. Kendisi iniş yapmak istedi. Biz de onay verdik. Ama şimdi biraz daha olay farklı. Şimdi kendim böyle iniş yapmak istiyorum. Mesela diyelim ki nereye ineceğiz? Şöyle etrafımda bir dolaşayım arkadaşlar. Diyelim ki şöyle benim yanıma inmesini istiyoruz. Kendime doğru getiriyorum drone'u yavaş yavaş. Biraz daha indiriyorum. Şöyle küçük küçük hamlelerle. Bu arada joystickleri falan çok yavaş oynatmanız lazım arkadaşlar burada. Çünkü gerçekten çok önemli detay. Şöyle bana doğru gelsin istiyorum. Şöyle indiğim yeri de göstereyim size. Şöyle beton bir alan arkadaşlar. Diyorum ki buraya inebilirsin. Şöyle tam da karşısındayım ben de drone'un zaten. Şöyle biraz daha düzgün bir alan seçeyim. Evet diyorum, buraya iniş yapabilirsin. Burada inişi tıklıyorum ve drone'um şu an iniş yapıyor. Bu şekilde kendiniz manuel olarak da iniş yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu şekildeydi. İnanın sizlere bu soğuk havada, hatta üç dört derece demiştim ama gerçekten şu an iyice soğudu. Hava sıcaklığı çok fazla düştü. Bu sıcaklıklarda sizlere gerçekten bu videoyu çekmek için inanılmaz emek veriyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel doğayı sizlere elimden geldiğince gösterdim arkadaşlar. Umarım sizler için hem bilgilendirici hem de eğlenceli bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayal edip yaşamayı unutmayın. Hoşça kalın.